Kardeş selamünaleyküm, bir bakacaksın mı ya? Fettah burada mıdır?
Yo, Fettah çıktı.
Hay Allah ya. Ya ben abisiyim biliyor musun? Ona böyle atlet don falanla bir şey getirdim de. Ya bırakayım ben bari bunları. Bu kaç numaralı odada kalıyor bu?
yüz üç.
yüz üç.
Ha, bak bir problem var. Ödemeyi geciktirdi. Baştan öyle konuşmamıştım. Günlük alırım demiştim parayı.
Tamam ya tamam öderiz Allah Allah. Sen al şu yüz lirayı. Çocuk çalışıyor, yoruluyor, terliyor biliyor musun? O yüzden şeydir. yüz üç. Oldu. Teşekkür ettim. Bakalım ne varmış bunda. Hadi be. Hadi be. Ulan çakal Fettah'a bak ya. Lan ne umduk ne bulduk ya. Teksoy var ya yine dört ayak üstüne düştün oğlum. Tamam lan tamam patladın mı?
İyi düşün Teksoy, iyi düşün. Şerife görüntülerin bir kopyası daha var desem. İki milyon istiyorlar. Vermezsen seni de cinayete azmettirmekten suçlayacaklar. Sittin sene çıkamayacaksın içeriden desem. Kesin yutar zokayı. Sonra da parayı alıp tüyerim. Şerif'ten de hapsi boylamaktan da kurtulurum. Bunca sene Şerif'e katlanmanın da bir tazminatı olsun değil mi?
Lan Teksoy, bir şeyler getirdin mi? Korktum lan bunlarla.
Getirdim getirdim verdim şimdi gardiyanlara.
Heh. Tuğrul'la konuştun mu?
Onunla da konuştum. Şikayetini geri çekecek.
Lan Teksoy, aferin. Kedi olalı bir fare tuttun.
Yalnız şöyle bir durum var. Üç milyon istiyorlar.
Çüş!
Vallahi çüşü müşü yok. Yoksa cezasını çeksin dedi.
Lan pazarda hiç adam ağzı görmedi mi bunlar? Ben o üç milyonu tek tek rulo yapıp sokarım adama.
Güzelim pazarlıkla indik zaten buralara. Çıkmak istiyorsan fiyat bu. Ne diyorsun? Verecek misin parayı?
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.